Merhaba arkadaşlar, toplamaları hesaplamayı en temel örneklerinden olan iki soruyu çözümünü göreceğiz şimdi. İlk sorumuz birden neye kadar toplam hesaplama sorusu. Ee, bunu hesaplamayı birçok e, yolları vardır. Ama ben onlardan e, bir tanesini size şimdi göstereceğim. Birden neye kadar toplamı değerini bilmiyorum. Bulmam gerekiyor. Bulmam gereken şeyi de bir x olarak alayım. Yani birden neye kadar e, sayıların toplamı x olsun. Şimdi ben bu toplamı, yani sol taraftaki toplamı ters şekilde yazdığımda da, yani n artı n eksi bir artı nokta nokta bir olarak yazdığımda da yine aynı x'e eşit oluyor. Şimdi bunları da topla, toplayalım. Bunları topladığımızda bir artı n şu, iki artı n eksi bir şu, n artı bir şu. Bu şekilde toplarız. O zaman hepsi n artı bire eşit oluyor. Hepsi n artı bire eşit oluyor. Kaç tane n artı bir var? Ee, birden n'ye kadar n tane sayı olduğu için burada da n tane n artı bir var. Bu da eşit x artı x'e. Yani sağ tarafımız iki x oluyor. N tane n artı bir bu n çarpı n artı bire eşit. Ee, sağ tarafımızda iki x. Buradan da x'i bulursak o zaman x'imiz eşit oluyor. N artı n artı n çarpı n artı bir bölü ikiye. Şimdi buna küçük bir örnek görelim. Örnek bir artı iki artı nokta nokta on. Şu toplamı bulmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Ee, yukarıdaki toplam yerinde, yani n yerinde on geliyor. O zaman ben bu toplam değerini hesaplama formülünü buldum. Buna göre n yerine on koyarak şundan faydalanarak hesaplayabilirim. Ee, yani bu toplamımız eşit oluyor on çarpı on artı bir bölü ikiye. Bu da eşittir on çarpı on bir bölü iki. Bu da eşit elli beş. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuz şu şekildeydi. birin karesi artı ikinin karesi artı nokta nokta n'nin karesi. Bunu hesaplamamız gerekiyor. Bunu hesaplama, hesaplamak için e, bir artı birin kübü aşağıdan. Sonra iki geliyor. iki artı birin kübü. Yani e, buradaki terimlerin her birine bir ekleyip derecesini de karesi değil kübünü alacağız. Yani bir artı birin kübü. iki artı birin kübü. Nokta nokta n artı birin kübü olarak bunları açılımını yazacağız öncelikle. Nokta nokta en son n artı birin kübü.
Şimdi bir artı birin kübünün açılımı nasıl oluyor? Bu eşit, e, önce şuradan şey yazayım. A artı B'nin kübünün açılımı nasıldı? Onu hatırlatalım. A artı B'nin kübü eşit A'nın kübü artı üç A kare B artı üç A B kare artı B'nin kübü. Bu şekilde açılımı vardır. Buna göre şimdi biz bir artı birin kübünü açılımını yazalım. birin kübü artı üç çarpı birin karesi çarpı bir artı üç çarpı bir çarpı birin karesi artı birin kübü. Aşağıda iki artı birin kübü. ikinin kübü artı üç çarpı ikinin karesi çarpı bir artı üç çarpı iki çarpı birin karesi artı birin kübü. Nokta nokta en son olarak da n artı birin kübünün açılımı. N'nin kübü artı üç çarpı n'nin karesi çarpı bir artı üç çarpı n çarpı birin karesi artı birin kübü olarak açılıyor. Şimdi bu e, açılımlar hepsini toplayalım. Solları ayrı şekilde, yani sol tarafa, sağ taraftaki toplamları da ayrı şekilde sağ tarafa toplarsak, yani şu şekilde hepsini topladığımızda ne oluyor? bir artı bir bu ikidir. iki artı bir bu üçtür. Yani ikinin kübü, üçün kübü nokta nokta n artı birin kübüye kadar bir toplama geliyor sol tarafımızda. ikinin kübü artı üçün kübü nokta nokta n artı birin kübü. N artı birin kübün, kübünden önce n'nin kübü de vardır. Yani bunlar e, şu şekilde de yazılabilir. N'nin kübü artı n artı birin kübü. Çünkü ondan önce n'nin kübü olduğunu biliyorum. Eşit. E, şimdi sağ tarafımıza gelelim. Sağ tarafı şu şekilde yapacağız. birin kübünden n'nin kübüne kadar bunu ayrı yazacağız. Artı üçler parantezden dışarı çıkacak. üç çarpı parantezde birin karesi artı ikinin karesi artı n'nin karesi gibi bir toplama kalacak. Ondan sonra artı üç çarpı, yani üç parantez dışına çıkacak yine. üç çarpı parantez içinde bir artı iki artı nokta nokta n kalacak. Çünkü birin kareleriyle çarpımı yine kendisine eşit olduğundan bir artı iki artı nokta nokta n'nin kendisi kalacak parantezde. Son olarak birin kübü bire eşit olduğundan bir artı bir artı bir, yani n tane birin toplamı olacak. Bu şekilde toplamları ayrı ayrı yazacağız. İlkinden başlayalım. birin kübü artı ikinin kübü artı nokta nokta n'nin kübü. İkincisi üç çarpı e, parantezden dışarı çıkacak dedik bu. üç çarpı birin karesinden n'nin karesine kadar e, toplam şu.
birin karesi, ikinin karesi nokta nokta n'nin karesi. Ee, artı sağ tarafını devam ediyoruz. üç çarpı parantezde bir artı iki artı nokta nokta n. Artı şimdi e, en son birin kübü kaldı. birin kübünden n tane var dedik. O zaman bu da n'ye eşit oluyor. birin kübü artı birin kübü nokta nokta birin kübü n tanesi n'ye eşit oluyor. Direkt yazdık bunu. E, şimdi biz hesaplamamız gereken e, toplamı şunu e, S diye alalım. Yani S'ye eşit olsun. Şu S'yi bulmamız gerekiyor olsun yani. Kolaylık için öyle yaptık. Burada çünkü biz hesaplamamız, yani bulmamız gereken toplam geliyor. Yani ben şunun yerine S yazabilirim artık. Çünkü ben yukarıda onu öyle yazdım. S diye aldım. O zaman ee, ne oluyor? O zaman şu şekilde toplama e, denkleme eşit oluyor bu e, değeri. Evet. ikinin kübü. Burada da ikinin kübü var. Ee, sol taraftakiyle sağ taraftaki sadeleştirmeler yapalım önce. üçün kübü var. Burada da üçün kübü var. Yani ikinin kübünden n'nin kübüne kadar toplam. Burada da ikinin kübünden n'nin kübüne kadar olan toplam toplama eşit. O yüzden e, onlar hepsi gidiyor. Ne kaldı? Sa- sa- sol tarafta n artı birin kübü kaldı. Sağ tarafımızda birin kübü bir. Buradaki n ile birlikte n artı bir oldu. N artı bir. üç çarpı biz bunu s diye belgele, yani yaptığımız için üç s artı üç çarpı birden neye kadar toplam? birden neye kadar toplamda n çarpı n artı bir bölü iki. Şimdi buradan s'yi bulmamız gerekiyor. Ee, iki ile çarpalım hepsini önce. iki çarpı n artı birin kübü. Ee, evet. Eksi iki çarpı n artı bir. Eksi üç çarpı n çarpı n artı bir. Bunu bu tarafa attık. Bunu da bu tarafa, sol tarafa attık. Eşit altı s. Hepsinde n artı bir var. Hepsinden n artı biri parantezden dışarı atarsam o zaman parantez içinde iki çarpı n artı birin karesi eksi e, iki eksi üç n kalıyor. Eşit altı s. N artı bir çarpı. E, şimdi bunu açalım. O zaman bu neye eşit oluyor? iki n kare artı dört n Ee, artı iki eksi iki eksi üç n eşit altı s. İkiler gidiyor. iki n kare artı n oluyor. Ondan da n parantezden dışarı çıkarsa ve buradan s'ni bulursak s eşit n art n çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altı. Bu şekilde bir formül buluruz.